Evet, herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Kaldırıyor mu? İyi. Evet. Evet, nasılsınız bakalım? Bugün Wukong oynayacağız. Yeniden başladık. Biraz başına baktık ama hani ayarlarına bakmak için açıkçası bir denedik. Çünkü oyun kasıyor mu kasmıyor mu diye merak ettik. Yayında kasacak mı ya da. Onu ayarlayalım diye biraz kurcaladık. Ama herhangi bir kasma olmadı gördüğümüz kadarıyla. Laptopu da performans moduna alayım hatta şimdi. Tabii şu an kayıt falan da var. O yüzden belki bir tık daha yavaşlayabilir ama göreceğiz. Bu arada sesi belki şuradan şey olmuş olabilir. Bir dakika. Tamam. İki tarafta da yayındayız şimdi. Şu andan itibaren Wukong'dayız. Oyunun en başı arkadaşlar. Daha yeni başlıyoruz. Gerçekten grafikler bu arada efsane. Sesimiz geliyor mu güzel?
Şu an ses. Ha tamam. Biraz oyunun sesini kıs içer.
Kısalım. Oyunun sesini şuradan kısabiliriz. Input. Şimdi bir baksana, ben bir konuşayım bakalım ses nasıl gelecek. Oyunun sesini kıstım zannediyorum ama. Sesimiz soluğumuz nasıl geliyor?
Biraz delay var yayında da.
Mutlaka ya. Sesimiz geliyor mu bakalım nasıl geliyor sesimiz?
Bekle, daha gelmiyor.
Baksana ben bir konuşayım bakalım ses nasıl gelecek. Oyunun sesini kıstım zannediyorum ama. Geliyor değil mi ses?
Şu an iyi.
Tamam. Şunu kısacakmışız biraz o zaman. Sesimiz soluğumuz nasıl geliyor?
Aynen, şu an iyi.
Tamamdır. O zaman şu.
Bayağı delay var bu arada. <laughs>
Mutlaka vardır ya internet. Bu arada biz oyunu Epic'ten aldık. Ve PlayStation Gamepad desteği yokmuş aslında orada. Tabii ki DS4'ü kurduk sonra şeye, PC'ye. DualShock'u bağlamak için. Çünkü bu oyun Gamepad'siz oynanmaz ya. Şu an Çince konuşuyorlar değil mi?
Hı hı.
Ne kadar garip bir dil ya. Ama ağzını bak güzel yapmışlar. Bu arada şeyden de paylaşayım. İnternetimi de kapatayım bu arada, açık kalmış internetim.
Yayını da paylaşalım hatta. İlginç bir oyun ama. Grafikler gerçekten yıkılıyor. Ya bu kadar iyisini herhalde görmemişizdir diye tahmin ediyorum. Ben yazdım.
蠢狗，放肆，还不退下！
Evet, şimdi gelen arkadaşlarımız varsa like da atarsanız.
他不是只普通猴子，
Hoba Wukong gelmiş en maymunundan.
是妖族的猴子，
Tabi klon önceden yazmış da.
过佛位的猴子。这里除了我，没人可以与他干天。猢狲啊猢狲，
Look Monkey.
我本不想与你这个手下败将再战一场。这样吧，一会儿若是你败了，我带你回天庭；
Celestian Court'una götürecekmiş bizi.
留在这里铲平花果山。若是我输了，我定然不会罢休，他们照样铲平花果山。
Eğer ben kaybedersem onlar intikamını alacaktır dedi.
生灵涂炭，好得一通了。
You were one of the court. We don't need to resort to violence. Court ne demek? Court'taydın.
要不你现在就跪下认个错，这事就
Hoş geldin Beyzit.
Hoş geldin Beyazıt.
如何？
Gerçekten grafikler müthiş bu arada ya.
这么多年，
Aynen aynen satın aldık ya. Şeyden, Epic'ten aldık.
这只猪头就属你最会扯淡，最能逗乐。
Hem Twitch'teyiz hem YouTube'dayız bu arada. İki taraftan da seyredebilirsiniz.
堂兄弟，放心，待会儿我就拔下你额头上那颗眼睛尝尝鲜。
İyi akşamlar, hoş geldiniz Sevgi teyze.
Hoş geldin anne.
先给你留着，我让你亲眼看看我是怎么杀光天庭每一条狗的。
Bu oyunda öyle şey yok bu arada. Hani adam falan online kısmı yok bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
刚刚那条黑的，留下点儿，一起上吧。
Şimdi burada başlıyordu. Ireland Sacred Divinity. Şeyle vurasım geliyor bu arada hep. Ön tuşlarla.
Hı.
Herif iyi vurdu vallahi. Bana öğretmediği için bak vurdurtmuyor ya. Şeyi kullanayım dedim.
Of. Şöyle zıplayınca falan daha iyi vuruyor ha.
Bak bu bayağı yeni bir oyun anne. Grafikleri çok güzel.
Evet, bu çok çok yeni. RT ile şey yapıyorduk. Bu kendimiz mi taş yaptırıyor bu ya?
Bu aynen şey yap. A pluck of many. Aha. Bunda bir sürü kendi şey mimik çağırmışsın gibi oluyor.
Ha.
Bunun bayağı gücünü götürüyor.
Bak bizim adamlardan bir sürü çıktı şu anda.
Sen de o sırada heavy attack yap üçgenle. 2-3 tane.
Şu an şeyi nedense açtırmıyorlar.
Bak bir sürü şey yapıyor. Bayağı götürüyor.
Havadan vurunca daha mı iyi oluyor ya? Cutscene girdi şimdi. Abinin kafasındaki şeyler çok komik. Şuradan çıkan iki tane boynuz gibi bir şeyler var ya.
Hı hı.
斗战胜佛，
Fighting Buddha dedi be.
佛位有多少人求而不得？长生不老，
Buddha dedi orada.
三界六道
Bak annen güzel demiş.
Hmm.
Grafikler gerçekten çok iyi bu arada. Of. Şimdi şunla...
Niye dün de atmadın mı daha Beyazıt yayın bildirimi?
Of. Oyunda bir stamina var mı? Ben onu anlamadım ama. Stamina sanki yok gibi yani.
Stamina yok sanki. Ya da şu şey yükselen şey stamina olabilir belki.
Bir dakika bakayım. Durunca yükseliyor mu?
Mm-mm.
Yok. Yükselmiyor değil mi? Şu şey yükseliyor. Bak orada noktalar var. Onlar galiba...
Onlar şey olabilir.
Onlar şey güç kullanmak için galiba. Bak şu an yükseldi mesela beyaz. Arada cutscene'den şeye geçiyor. Filme, sinematiğe geçiyor ama o kadar akıcı geçiyor ki hiç anlamıyorsunuz. Bak şu an mesela sinematiğe geçti.
Hmm.
Arada hiçbir yüklenme yok. Hiçbir şey yok hani. Zaten atlayamıyorsun anladığım kadarıyla. Karakterimizin üzeri inanılmaz detaylı ama.
你的包炖了，正好给俺老孙挠个痒。
Elimize dalacak şimdi. O şey atıyor be.
İyi o zaman Beyazıt. Daha çok Çin yapımı oyun isteriz.
Çok güzel yapmışlar gerçekten. Grafik falan müthiş ya. Ve hissiyatı da vuruş hissi fena değil. Çok tabii ki bence bir Elden Ring ya da Bloodborne'a kadar iyi vurmuyor bu arada. Hani o hissiyat o kadar güçlü değil ama kötü değil yani. Yani bence şeyden daha iyi. Mesela Horizon Forbidden West'ten daha iyi vuruş hissi var.
Hmm.
Onun vuruş hissi çok kötüydü mesela bence. Artık çok az health'i kaldı. Ya tabii bu oyunun hakkı 82 değil. Hollow Knight çok iyi bir oyun fakat indie bir oyun 90 puan alıyor. Wukong 82. Yani bu oyun benim gördüğüm insanlar editörlerden daha çok beğenmiş bu arada. Bence bir haksızlık var o şeyde. Yani editörler bence biraz az keseden vermişler puanı. Diğer oyunları daha çok keseden veriyorlar genelde.
Ya şey de olabilir. Bugün gördüm, hatta Levent'e de söyledim. Belki Çinli olduğu için de ekstra bir ne bileyim böyle bir şey yapma olayı olabilir. Geride bırakmaya çalışıyor. BBC'de haber vardı. Çok alakasız işte neymiş bu oyunu gönderdikleri yayıncılara demişler ki işte feminizmle ilgili konuşmayın falan. Bununla ilgili oyunu ve yapımcıları mesela karalamaya çalışıyordu haber BBC'de. Bana saçma geldi yani.
Saçma. Batılı editörler ne anlasın, hep aynı şeyleri görüyorlar. Paralar yatmamıştır hesaplarına, ondan vermemişlerdir fazla.
Ha.
Taşlar yarıldı.
小外甥，这就是你说的单挑。
Bunu düello olarak mı çağırıyorsunuz bak.
扎眼的很，老夫再和你舅舅去山里会会。
Şeyin varsa, yüreğin varsa diyor bak benimle şeyde savaştı dedi. Ormanda savaştı dedi. Şu an kuşa dönüştük. Arkamızdaki o beyaz da diğer abinin kuşa dönüşmüş hali. Kuşlar kapışıyor. Epic Store'da 1499'a satılıyormuş. İşte %5 de cüzdanını iade ediyor. Yani 1000 ya 75 lira daha geri verecek. E işte 1425 lira gibi bir fiyata geliyor alırsanız. Ucuz mu dersen bence ucuz değil. Ama maalesef artık fiyatlar bu şekilde oldu ya. Şeye düştük. Mekana. Grafikler gerçekten müthiş bu arada. İnanılmaz detaylı yani. Biz yayında bilmiyorum ne kadar görünüyor ama
Yayın nasıl gidiyor bakayım?
这便是孙悟空的最
Hoş geldin Astral.
Hoş geldin Asrar.
Bu arada lütfen arkadaşlar like atmayı unutmayınız yeni gelenler. Wukong'dayız. PC'den oynuyoruz bu arada. Epic'ten oynuyoruz hatta. Epic üzerinden oynuyoruz. Gönül PlayStation'dan oynamak isterdi ama PlayStation'da 2500 lira oyun daha pahalı yani. 1000 lira daha pahalı, bir de ekstrası da yok ayrıca. Ama o yüzden şeydeyiz, Epic'ten aldık.
Gayet iyi ya yayın görüntüsü de.
Tamam. Olabildiğince düzgün verelim dedik ama bilmiyorum ne kadar oldu. Çünkü grafikleri gerçekten çok güzel oyunlar arkadaşlar. Hani yağ gibi akıyor desem herhalde tabiri caizdir. Caizdir. Levover'ı katıl butonu ile destekleyebilirsiniz çıktı Stream Elements'ten. Burada böyle ilginç maymun tipli abiler var mesela bunlar.
Bizim soyumuzdan.
Ha.
Çünkü mesela o şeyler bizim gibileri alt etmeye, yani bizim soyumuzu şey yapmaya çalışıyormuş.
Kurutmaya çalışıyorlar.
Ha, <laughs> tüketmeyi. Ne denir?
Soykırım yapmaya çalışıyorlar.
Hmm.
Evet, bu oyun çok yeni arkadaşlar. 2, 3, 4 günlük oyun yani. Wukong. İnternet yıkılıyor bu oyunda. İnanılmaz bir şeyi var. Bu arada kapak için de İlkin'e teşekkür ediyorum. Kapaktaki karakterin üzerine beni İlkin taktı. Ben de Wukong oldum. Yani artık bilmiyorum ne bunlar da. Sen daha iyi zaten ya. Belki tekrardan yükselir diyor. Orman falan gerçekten çok detaylı.
Müzikleri falan da çok güzel ya.
Ekran görüntüsü alsım geliyor bazen share'e basıp.
Hmm.
Ekran görüntüsünü şuradan alabiliyoruz burada. Galiba alabiliyoruz mu? Yok, recording yapabiliyormuşuz orada. Evet, Chapter 1 Black Cloud Red Fire. Siyah kara bulutlar, kırmızı ateş. İlk chapter'mış evet. Kaç chapter bilmiyorum ama. Chapter chapter herhalde.
Biraz yükleme süreleri uzun bence.
Ya evet. Bence PS5'te bu kadar uzun değildir bu arada. PC'de bence daha uzun.
Hmm.
PS5'teki şeyler, hani dedicated makineler daha hızlı akıyor, şey yapıyor.
Bu oyunda bu arada açık dünya olabilir. Ben de bilmiyorum bu arada da tam. Astral açık dünya olup olmadığını gerçekten bilmiyorum ama açık dünya olabilir bu oyun bu arada. Emin değilim. İlginç karakterler var ama böyle kurtlar, murtlar. Fare gibi bir dayı var mesela. Elma bile ne kadar güzel yapmışlar ha.
Oha.
You sneaky rascal dedi. Bu bizim karakterimiz şimdi arkadaşlar. Adımızı bilmiyorum ama.
Wukong.
Kilitlenme bu arada şey, aynı Souls gibi.
Ha.
Güzel çalışıyor ya oyun. Ha,
Mağara mı vardı arkada?
bakayım. Bu arada tabii yayın da yapıyoruz. Buraya giremiyormuşuz bu arada.
Hoş geldin Beyaz tekrar.
Var ama girilmiyor oraya ekibe. Yani oyun ben açık dünya bir şey mi bilmiyorum.
Açık dünya değil diye biliyorum ben.
Değil mi açık dünya?
Yani full açık dünya değil galiba.
Ha, kontrollü açıktır belki.
Biraz daha böyle şey gibi, God of War gibi olabilir.
Ha. RB Spirit'miş. Respect. Bir dakika. Şu guard alıyor herhalde bak şöyle yapınca. Sol tetik.
Aldın, orada bir şey vardı. Aldın mı onu?
Vallahi anlamadım ha, aldım mı?
R, T.
Ha, RT. Bunları bir değiştirelim olmasa. XMX Allah bir şey gelmiş.
Bin kaça aldık?
1499 aldık.
Bir de 75 TL cüzdana iade yapıyor.
Aynen. %5 iadesi var. Bir şeye bakmak istiyorum ben. Ayarlardan tabi buradan değişir mi onu bilmiyorum da. Control type'da şey heavy attack değiştirmenin şey var mı? Tetikleri alıyorsa hata. Ha bak heavy attack L1 spirit'miş bu gerçi. Use spell, use ground. Bu arada bu şu anda PlayStation Gamepad'e çıkmış. Bak böyle çıkmıyordu bu.
Hmm,
Fark ettin mi? Ha bu burada PlayStation Gamepad çıkmış.
bunu seçeceksin o zaman.
Ha. Gene aynısı galiba da.
Type B'de kalacak.
Aynen doğru bak.
Input type aşağı in.
Ha buradan değiştir. Bu control type. Bu ha bu. Mu? Evet R1 R3. Değil mi? Doğru bak. Right 1 light attack. Bu doğru bak. Böyle olması gerekiyor. Souls gibi oldu şu anda.
Şimdi o zaman şey yazacak.
Bak Souls gibi oldu şu anda.
PlayStation'a göre yazacak o zaman.
Büyük ihtimalle valla.
Sen bak yorumlara, ben de birazcık gezineyim.
<laughs> Yarabbim ah. Abi Modern Warfare 3 yanı gelir mi? Valla geçenlerde açmıştık Modern Warfare ya.
Allah, bir şey içtim.
Olsun.
Şey ne? Spirit.
Bilmiyorum valla ben. Daha değiştirdim ve deneyemeden eline alındı.
Oha, AMD hata verdi. Bak report issue diyelim şuradan. Ekran kartı hatası verdi bak. Send report diyelim. Ya bunu gönderene kadar. Şey tekrar açacağız. Biz oynarken buraya gelmiş miydik bu arada?
Evet.
Belki bu arada yayını açtığımız için olabilir. Oyun bu arada çöktü gerçekten çat diye. Böyle şeyler oluyormuş. Bizim bir arkadaşımız var bak. PSN'de PlayStation 5'te çalışmıyormuş oyun mesela onu da aldığında. PS5 üzerinden girememiş oyuna yani bir türlü.
Bakayım. Ay böyle kalmış.
Düzelir şimdi ya şey oyun açılınca.
<laughs> Sen de böyle şey içerken kalmışsın.
Bakalım.
Sesimiz bence normal geliyor da görüntü takılmış, şimdi düzelir.
Bir dakika şuradan bir game'i kapatmak istiyorum. Oha şey takılmış harbiden ha. Bu da takılmış. Baksana şey takılmış burada.
Hmm.